Malatya Adıyaman Karayolu'nda bulunan Erkenek Tüneli çıkışında yaşanan trafik kazasında aynı aileden 4 kişi yaşamını yitirdi. Kaza Malatya Adıyaman Karayolu Erkenek Tüneli çıkışında meydana geldi.
44 ABT 101.
Hasan Çiftçi yönetimindeki 44 ABT 101 plakalı otomobil, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yaklaşık 6 metre yüksekliğindeki dere yatağına uçtu. Kaza sonrası bölgeye çok sayıda sağlık ekibi ve Malatya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı kurtarma ekipleri sevk edildi. Yapılan müdahalelerde araç içinde bulunan sürücü Hasan Çiftçi ile eşi Zemzem Çiftçi ve çocukları Mehmet Eren'le Yağız Çiftçi'nin hayatını kaybettiği belirlendi. Feci kazada yok olan ailenin Şanlıurfa'dan memleketleri Malatya'ya döndükleri öğrenilirken, olay yerinde nöbetçi savcılığın incelemesinin ardından cenazeler Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Jandarma ekipleri olay yerinde güvenlik önlemleri alırken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.